Herkese merhabalar, ben Serap. Serap'ın Cin Fikirlerine hoş geldiniz. Ben bu kanalda kendin yap videolarımı, geri dönüşüm videolar, vloglar paylaşıyorum. Aslen bir sağlık personeliyim ama bu kanalda hobilerimi paylaşıyorum. Bugün yazlık kışlık ayırırken böyle giymediğim bir pantolonum olduğunu fark ettim. Onu hemen kestim ve bu dönem çok popüler olan bu şapkalardan yaptım. Yapımı gerçekten çok kolay. Ben şablon kullandım ama kullanmayabilirsiniz. Şablonun linkini aşağıya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz mutlaka şablona. Rahatlıkla oradan alıp kullanabilirsiniz. Bilgisayar ekranını açın. A4 kağıdını böyle yapıştırın. Oradan direkt ekrandan çizebilirsiniz. Herhangi bir çıktı almanıza gerek yok. Ben böyle yaptım. Dediğim gibi şablonsuz da olabilir. Oğluma ben makine dikişi kullandım çünkü çok az bir vaktim var. Ve bu vaktimi de az vaktimde makine dikişi kullanmak zorunda kaldım. Çok az dikiş var. Elle dikilebilir. Bu anlamda rahat olabilirsiniz. Oğlumunkini elle dikeceğim. Onu da Instagram'a koyarım. Instagram adresini şuraya yazayım. Beni oradan takip etmeyi unutmayın. İsterseniz videoyu izlemeye geçelim.
Şimdi pantolonu gördüğünüz gibi halının üzerine serdim. Altta vereceğim linkten bilgisayarın ekranına Egemen'in bir boş resim defteri vardı. Onun yapraklarını koparttım. Ekrana yapıştırdım ve çizdim. Arkadaşlar benim kafamın ölçüsü 59 santim. Standartların oldukça üstünde. Yani büyük kafam var benim. O yüzden ben orta kısmı, çünkü şapka 3 kısımdan oluşuyor. Bir başımızdaki yuvarlak, bir orta kısım, bir de en uç yüzümüze doğru dönen kısım. O orta kısmı biraz 1-2 santim küçülttüm. İsterseniz küçültmeyebilirsiniz. Tamamen sevginize kalmış. Sonra gösterdiğim şekilde pantolona yerleştirip bunları kestim. Üçüncü kısmı, yani diğer bacağı koyduğumu gördüğünüz şekilde ikiye katlıyorum bacağı, öyle kesiyorum. Çünkü ondan 4 tane ihtiyacımız var. Kafanız karışırsa kaçtan 2 tane kaçtan 4 tane derseniz birazdan size ben şablonu göstereceğim. Videonun o kısmından da detaylı bakabilirsiniz.
Pantolonun geri kalanından da etek yapmayı düşünüyorum bu arada. Onu çamaşır suyuna ıslayıp iki böyle güzel olacağını düşünüyorum. 2 santim dikiş payı bıraktım ben burada. Bakın burada kumaş katından 4 tane, kumaş katından 2 tane şeklinde kesiyorsunuz. Dediğim gibi takılırsanız buradan bakabilirsiniz. 4 tane kesmemizin sebebi ise ekstra bir astar kullanmak istemeyişim. Burada ayrıntılı şekilde gösterdim neyden ne kesilecek gibi. Şimdi yuvarlağı açtık. Burada yanımda Egemen var bu arada. Egemen de o arada sürekli bir oyun kurmam gerekiyordu. O çıkıyor. Şimdi bundan 2 tane kesmiştik ya. Bunları birbirine dikiyoruz. Ben bir taraflarından diktim hep. İki taraflarından da dikilebilir. Ben biraz böyle bu işlerde garanticiyimdir. El dikişi kullanabilirsiniz. Gerçekten makineye ihtiyaç yok. Çok az dikiş kısmı var çünkü. Ben hem güneş kaçmasın diye hem de işte Egemen'le hızlı olsun diye makine kullandım. Bir tarafını diktim. Şimdi bunu yuvarlağın çevresinde böyle yedire yedire iğneliyorum. Burada Egemen iğneleme izin vermiyor. Ondan dürüm yapacakmış. Böyle bir şeyler anlatıyor bana. <laughs> Dürüm falan yaptık galiba ondan. Her tarafını iğneledim. Bakın köşeyi de iğneledim. Şimdi bunları dikeceğim. Birbirlerine. Önce bu birleştirdiğim köşeyi dikiyorum. Ben kalıptan emin olamadığım için önce orayı dikip de yapabilirsiniz. Ben oraya diktikten sonra tüm çevresini geçtim. Şimdi çevresini dikiyorum. Burada başta biraz zorladı beni hani dikmek. Ama böyle yavaş yavaş, hani el dikişi gerçekten burada daha kolay olabilir makineden. Çünkü ben makinede çok profesyonel bir insan değilim. Böyle gerçekten acemiyim. Böyle elde dik dedim, bunu keşke elde dikseydim, böyle beni zorladı falan diye düşündüm. Bir böyle kayıyor gibi bir şeyler. Ama sonra yöntem şu: yavaş yavaş, acele etmeden ufak ufak dikin. Hele benim gibi acemiyseniz çok bir aceleniz yok. Yavaş yavaş dikin. Fazlalıkları kesiyorum. Bakın şapkanın Üst takke bölümü hazır. <laughs> Şimdi ucuna geçeceğiz. Gerçekten 20 dakikalık bile sürmedi. Ucunda da şöyle 4 tane o parçalardan gerekliydi ya. Çünkü dediğim gibi ekstra astar dikmeyeceğiz. Böyle yüzümüze düşen kısımda temiz görünsün istiyoruz. Bunları az aza dikiyorum önce bir. Hep bütün parçaları ucuca dikiyorum. Birbirine bakacak şekilde. Bakın diktim. Şimdi de bunları birbirlerine dikiyorum. Şöyle. Bu pantolonun kenarlarına kumaş katı yapmıştık ya, onlar birbirine denk gelmeye çalışsın. Bir zorunluluk yok ama daha şık durur. Ona ben dikkat ettim dikerken. Bakın diktim. Şimdi bunun böyle açıyorum kenarlarını. Açtım, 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 açtım. Bunlar önümüze gelecek kısımlar. Böyle elimle düzeltiyorum. Burada böyle güzel bir ütü yapsanız çok daha iyi olur aslında. Ben ütü yapmadım. Yapsaydım keşke. Ama üşendim. Siz yapın. Böyle güzelce ütülerseniz böyle jilet gibi durur. İsterseniz burada şapkanın bu kısmına böyle yuvarlak şeklinde makine geçebilirsiniz. Çoğu öyle yapıyor ama ben o görüntüyü sevmiyorum. O yüzden yapmadım. Sonra kumaşın baş kısmını ile bunu birleştiriyoruz. Bakın yüzü yüzüne gelecek şekilde dikiyorum. İkisinin de yüzü yüzüne geliyor. Yani bak gördünüz mü? Yüzü yüzüne gelecek şekilde dikiyorum. Böyle güzelce iğneliyorum buraları. Şimdi bakın diktim. Böyle gözüküyor. Sonra bunun içini dışına çeviriyorum. Hop. Gördüğünüz gibi tertemiz dikiş oluyor. Herhangi bir yerinde bir şey gözükmüyor. Bu dikilen kısımlara zikzakla geçebilirsiniz. Ama ben çok üşengeç bir insan olduğum için ona da geçmedim. Sonra böyle bitti. Keyifle kullanabilirsiniz. Dediğim gibi iki yer dikiş olduğu için elle dikilebilir. Ben çok keyifle kullanıyorum. Size de tavsiye ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.